Dostlarım selamun aleyküm, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve sevdiklerinizle birlikte sağlığınız yerindedir. Sevgili dostlarım, koleksiyona tavsiye tek tesbihlik video serisine devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Adem Sadıç, bir habbeden miskevi. Habbeden miskevi bir tesbih. Şu hitamenin güzelliğine bakın. Şu imza ve sikkenin güzelliğine, sisteme. Şu imameye, vay anasını. Nasıl oturuyor? Maşallah. Seviyorum bu ustanın işçiliğini. Bademi ya da zeytuni dediğimiz kesim türü. sekiz buçuk on bir buçuk milimetre ebatlarında mükemmel bir habbeden miskevi sevgili dostlarım. Eski tabii ki. Adam döktürmüş yala. <laughs> Evet. Adem Sadıç habbeden miskevi sekiz buçuk on bir buçuk. Kaçırmayın dostlarım. Herkes Allah'a emanet.